Burada mesela e, veriyi bu görmek için mesela buraya tıklıyoruz. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz bakın. Mesela Türkiye yaklaşık şuraya denk geliyor. Şurada mesela bir tane met- yedi tane meteor gözlenmiş mesela e, burada dün.
Gördüğümüz kadarıyla bu takip sistemi dünyada yirmi istasyonda gerçekleştiriliyor. Türkiye'de tek istasyon var ve bu tek istasyonun bulunduğu önemli merkezlerden bir tanesi Bozok Üniversitesi. Bozok Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi, Akdağmadeni Meslek Yüksekokulu ve Ege Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleştiriliyor bu meteor takip sistemi. Üçlü gözleme sistemi kullanılıyor e, bu takip sisteminde. Dolayısıyla Türkiye'den e, gök cisimlerinin hareketlerinin, yörüngelerinin takip edilmesi ve NASA'ya aktarılması bu sistem üzerinden gerçekleştiriliyor. Bunun önemli bir katkı olduğunu düşünüyorum ben uzay çalışmaları açısından.
Meteor takip sistemlerinin evrensel bilime katkısının önemli olduğu e, o alanda çalışanlar tarafından bilinir. Ancak gezegenimize gelen e, meteorların takibinin bütün noktalardan izlenmesi henüz mümkün değil. Buna rağmen e, karanlık olan bölgelerde bu sistemlerle yapılan takiplerin veri olarak e, toplanması ileride belki genelleştirilecek yeni bir e, kuralın, prensibin ortaya çıkmasına da katkı verebilir. Ancak bizim üniversitemiz açısından baktığımızda yaptığımız çalışmanın burası için önemli bir başlangıç olduğuna inanıyorum. Uzun vadede bölgemizdeki eğitime katkısı da olacak, ilgiyi, merakı da artıracak diye düşünüyorum.
Bir meteor görüntüsü yakalandıysa buradan görebiliyoruz. Biz bu e, meteor takip sistemlerini e, yaklaşık iki seneden fazladır e, Yozgat Bozok Üniversitesi, Ege Üniversitesi, e, aynı zamanda Kayseri Erciyes Üniversitesi işbirliğiyle e, burada Yoz- Yozgat'ta Bozok Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde e, kurduk. E, buradaki amacımız şöyle: e, birçok meteor yağmurlarının keşfini yapabilmek ve aynı zamanda bildiğimiz ya da bilemediğimiz daha doğrusu birçok yeni meteor yağmurlarını keşfedebilmek. Ve dolayısıyla bu giren meteorların, atmosfere giren meteorların gözlemlerini düzgün bir şekilde yapabilmek ve aynı zamanda da e, bilimsel olarak baktığımızda da dünyayı savunma, gezegeni savunma anlamında da birçok veriye katkıda bulunmak. Özellikle meteor yağmurlarında belirli dönemlerde bildiğimiz büyük meteor yağmurları var ve bunlara majör meteor yağmurları diyoruz. Daha büyük e, isimleri bilinen Perseidler ve bunun gibi birçok başka meteor yağmurları. Bunların dışında da bilmediğimiz, henüz daha keşfi yapılmamış olan birçok meteor yağmuru da söz konusu. Varlığı biliniyor olup da henüz daha keşfedilemeyen bir meteor yağmurunu da keşfetmiş olduk. Minör meteor yağmurlarından bir tanesi. E, elde edilen bütün bu gözlemler her gece düzenli olarak yapılıyor bu gözlemler. Bu veriler e, anlık olarak e, gözlemlerin hemen sonrasında işlenerek NASA'nın e, uzak sunucularında uzak sunucularına gönderiliyor. Geliş açısı, e, yönelimi, doğrultusu burada belirlenebiliyor. Dolayısıyla buradan hızını belirleyebiliyoruz. Bir takım yörünge elemanları belirlenebiliyor. Bu sunucular vasıtasıyla da NASA'ya yüklendiğimiz veriler otomatik olarak da işlenerek bize bir genel fotoğrafı veriyor. Bu anlamda son derece bilime de katkı burada sağlanmış oluyor.